Günaydın. Kahvaltı hazırlığıyla. Tabii ki makinem çalışıyor hafta sonu sabah malum. Ee, kahvaltı hazırlığıyla buradayım. Şöyle bir patates pizzası yapacağım. Patatesleri önden birazcık böyle kızarttım. Ondan sonra az yağda böyle kavura kavura birazcık. Ondan sonra şöyle buna üzerine şey döktüm. Ee, yumurta çırptım. Yumurtaya da kaşar rendeledim ve şöyle güzel her yerine karıştıra karıştıra yedirdim. Üzerine şöyle sosis ve e, şey neydi bu? Sucuk. Bunlardan atacağım ve böylece pizza yapmış olacağız. Yani hem patates yumurta gibi oluyor, hem yumurta olmuş oluyor, hem de pizza gibi güzel bir kahvaltı çeşidi oluyor. Size de fikir olsun diye göstereyim dedim. Şöyle burada tabii çok fazla doğradım. Kalmıştı böyle, hepsini doğrayayım dedim. Hazır olsun. Şimdi şöyle şunları attık. Tabii ki tercih meselesi, bizimkiler yemiyor ama domates, biber her şey koyulabilir. Tamamdır. Bol bol koyduk bence. Yeterlidir. Doğru fırına gidiyor. Bir fırın sıcağında on on beş dakika çay demlenene kadar da bunu koyacağız, ısıtacağız ve olmuş olacak. Patates pizzamız hazır. Şöyle. Şöyle istediğiniz gibi de bölün. İster kare, ister üçgen. İşte bu kadar. <laughs> Evet, bir oyun parkı günündeyiz. Kartal bowling topu bekliyor. Hadi gel ablanın yanına otur. Bak ablan ne oynuyor. Geç. Otur ablanın yanına. Çık babası çık. Otur.
Ver bakayım şu Aslı kartı.
Sen ne oynayacaksın? Büyük oğlum gidiyor.
Şans oyunu mu? Ben gelmiyorum seninle. Gel annem gel. Gel buna bin Kartal. Kartal gel. Buna binecek mi? Ha böyle şeylere hiç işi yok böyle dönen şeylerle. Bas. Bas.
Ne? Yananlara basıyorsun zaten.
Neye çarpşan arabaya?
Bunu ben oynayayım mı? Hayır.
Evet, pazar akşamı eve geldik. Ee, dün çıkmıştık. Asya koş. Kız annem şunu. Sese bak. Kendi konuştuğumu duymuyorum. Televizyonu açtık. Yeni eve geldik. Hemen dedim aldıklarımızı dağıtmadan size göstereyim. Dün e, işte Kartal'la birlikte, Asya'yla birlikte oyun parkına falan gitmiştik. Derken oradan anneme gitmeye karar verdik. Eve gelecektik aslında. Ee, ve işte orada bir iki işimiz vardı falan filan. Orada kaldık. Ee, şimdi de geldik işte eve, banyo falan yapacağız. Yarın işbaşı malum. Ee, ne aldık, neler aldık? Böyle bir iki bir şeyler aldık. Oyun parkında daha doğrusu ee, Kartal'la babası ilgilenirken biz Teddy'ye girdik, Gratis'e girdik, Watsons'a girdik. Girmediğimiz yer kalmadı yani. Ondan sonra oradan bir şeyler aldık. Hem onları da size göstereyim şimdi. Çünkü arabadaydı bunlar. Daha da ben de yeni unutmuştum. Daha yeni hatırladım. Ee, şimdi Teddy'den ne aldık? Teddy'den Asya'ya bir şey aldık. Malum bir yere girdik mi Asya'nın istekleri bitmiyor, bitmez. Şöyle. Ay benim saça bakar mısın? Terledik bir de şimdi. Çok sıcak hava. Şöyle bir tane minicik bir kalem kutu aldı. yirmi lira bunun fiyatı. Yani hep diyor benim kalem kutularım çok büyük. Ee, hani bu da çok küçük ama hani öyle şey değil, yine alır. Ee, beş altı tane kalem alır. Buradan rengi mavi gibi ama mor aslında. Evet mor. Buradan biraz lacivert görünüyor. Evet böyle bir kalem kutu aldık Asya'ya. Ve yine Teddy'den Asya'ya. Şunu kapattım. Şöyle e, Ee, sıcak ya da soğuk e, her şekilde tutuyor. Şöyle termos. Bu böyle maklar, e, termos tarzı bu tarz şeyler genelde ya yüz liranın üstünde ve yüz liranın çok çok üstünde. Aslında çok daha pahalı. Valla bu altmış mıydı? altmış mıydı? yetmiş miydi? Şöyle bir çok da büyük, gayet güzel. Soğuk su koydum mu en azından soğuk olur. Şöyle içini göstereyim. Sıcak kahve koydum mu örnek veriyorum sıcak olur gibi. Böyle bir şey aldık. Ee, termos şişe aldık yani. Ondan sonra bunlar dediğim gibi şeyden. Ee, neydi bunun adı? Teddy'den. Ondan sonracığıma Gratis'e girdik. Gratis'ten alacağım bir iki bir şey vardı. Allah'tan aklıma geldi, aldım. Neyse onu da göstereceğim. Asya kendine şunu aldı. Ne kadar işe yarar. Bu böyle şey boyalardan. Hmm, zaten şöyle altı yıkamada, beş altı yıkamada akıp gidecek olan boyalardan, bildiğimiz saç boyası gibi kalıcı değil. Ondan sonra bundan denemek istedi. Bu böyle hmm, mor bir saç boyası. Ne diyor burada? Yarı kalıcı diyor. Kalıcı değil çünkü. Ha, iki tüp varmış. Güzel. Şöyle ilk başta bunu deneriz. Bu böyle hani karışımlı bildiğimiz saç boyasından değil. Böyle tüp var içinde. Deniyorsunuz. Şöyle saçın altına deneyeceğiz. Açmadan ne kadar olur bilmiyorum. Deneyeceğiz bir bakalım. Çok istiyordu. Denemiş olduk. Ondan aldık. Ondan sonra şeyde Benri'nin şu ürünlerini gördüm arkadaşlar. Fiyatları da dokuz on liraydı. Birisi mutfak için yağ çözücü. Birisi de e, kireç çözücü. İşte duşakabin, musluklar gibi. Açıkçası fiyatları da uygunken, e dönüşte de araba varken taşıması da sorun olmazken alayım dedim. Benri'nin bu ürünlerini kullanan var mı? Varsa memnun musunuz bana yazarsanız, ya da atıyorum bu böyle ama işte atıyorum cam da sildim çok güzeldi gibi. E, mesela ben şu yağ çözücüyü mutfakta e, şeyde mutfak dolaplarına sıkıp akıyor, güzel siliyorum. İşte şeyde güzel oluyor, e, ocakta falan güzel oluyor. O yüzden de e, bayağı da gidecek bir ürün, büyüktü de alayım dedim. Hadi dediğim gibi dokuz on liraydı fiyatı da bence çok çok uygun. Ondan sonra bir de ne aldım? Ha, gratisten bir de şunu aldım. Bunu gratisten mi aldım? He tabii bir, bir bu tamam. Ee, benim yıllardır tek kullandığım siyah göz kalemi Emily'nin şu waterproof e, göz kalemleri. İndirimle on iki mi on dört mü öyle bir fiyata geldi. E, iki tane aldım.
Bu Golden Rose'un markasıdır Emily. Yumuşacıktır, sürümü harikadır. Güzel bir kalıcı, böyle güzel göz, ya kalıcı derken waterproof diyor. Çok aman aman şey değil, çok zor çıkmıyor ama e, şeyi çok güzel, böyle yumuşaklığı ve sürümü çok çok güzeldir. İhtiyacı olan varsa bence kesinlikle L'Oreal bilmem ne hepsi hikaye, hepsini denedim. Bunlar çok güzel, bundan alsın. Ondan sonra şeyde de kasada da şu rimel yirmi liraya mı geliyordu? Öyle bir fiyata geliyordu. Kapalı, jelatinli dedim, rimel nereden bulacağım o fiyata? Şöyle bir, nasıl okunuyor bu? Bilus markası, şeyin, Gratis'in markası. Şöyle bir rimel aldım oradan da. Çünkü rimel açık açılmadığı sürece hiçbir şey olmaz. Ondan sonra nereye geldik? Evet, şimdi bu da Watsons'ın fişi. Şimdi yarı yarıya demesem de yani şey aldık. Şöyle anlatayım. E, koltuk altı rolonu ve deodorant. E, işte Fa, Dove, e, Nivea gibi markalarda hep gidip gelirim ama Dove aslında en çok onu severim. Ama indirimde bulamazken de diğerlerini alırdım. Ki artık indirimde bile fiyatlar uçana kadar. Dedim yani hepsi yüksek. Dove altmış liraysa Nivea elli lira falan derken işte bir baktım şeyde fiyatlar birazcık inmiş. Ne kadar inmiş? Yani altmış lirayken yirmi beş lirası inmiş. Ne oluyor? otuz beş lira falan oluyor değil mi? Evet, öyle bir fiyat oluyor. otuz. Evet doğru. Ee, şöyle bir, nerede benimki? Oh. Hı. Hı. Şöyle ben kendime klasik bir set Dove aldım. Ondan sonra şöyle yine nerede o ya? Ay bulamıyorum ya. Ben kendime bir, sonra Asya kendine bir tane, Asya mı aldı bunu? Bir tane, ha, üç tane, tamam. Şöyle oldu aslında. Asya da Onur da kendine bundan aldı. Hem klasik bu koku, hem en güzeli, hem de gerçekten terlemeyi önlüyor. Yani Dove'dan fiyat daha fazla artık uçmazsa çok sevinerek vazgeçmeyi düşünmüyorum. Arada bir vazgeçiyorum ama. Ondan sonra indirimde deodorantlar vardı. Bunlar yirmi liraya iniyordu. yirmi liraya da inince şöyle bir tane Emotion. Şöyle Watsons'ın erkek deodorantı.
Şöyle. Ondan sonra bir tane de şöyle yine Watsons'ın bayan deodorantından aldık. Evet, aldıklarımız bu kadar. Dediğim gibi dün annemde kaldık. O yüzden ee, bir sürü çamaşır var. Ee, hem kurumuş var. Yani ben annemde kalmayı tabii oraya gitmeyecektim. Başka bir şeyler oldu. İşte gittim falan, neyse. Ee, eve gelecektim. Ev işleri halledecektim. Aslında pazar günü, yani bugün sabahı gidecektim aslında. Erken öğlen falan. Neyse, öyle olunca da bunlar kaldı. Asya. Hadi kızım. Şimdi Asya'nın şu saç boyası, saç boyası işini halledelim. O beklesin. O beklerken de ben de banyoydu bilmem neydi. İyi oldu, sağ olsun annem Kartal'ı e, orada yıkadı. Çocuk yani haklı olarak tabii hava da çok sıcak ve sürekli hareket halinde olduğu için günde iki kere üç kere yıkansa yeridir yani. Ondan sonra biz banyo yapacağız işte. Zaten akşam olacak, yatacağız, sabah işbaşı. Ben geçen hafta iki gün e, home office çalıştığım için şu anda işe gitmek <laughs> fikri çok zor geliyor bana. Haydi görüşürüz. Hoşçakalın.
on yedi bin lira çıktı. Geçen kaç para yaptım biliyor musun?
Annem.
Geçen sene dört Bu benzin güzel.
Onur bana bak. Dur ama o da baksın.
Tamam bitti bak. Gördün mü? Aferin sana Kartal. Tamam gidin burayı da alın gidin siz.
Şöyle abi, ben de benim Megane'a yaptırmak istedim. Megane dört var.
on yedi bin lira ya.
Tamam.
Yaptırayım mı yaptırayım. Araba şimdi beş yüz lira değeri. Yani şimdi beş yüze yaptırmıyorum ben. Yaptırıyorum.
Hangisi daha güzel?
Geçen sene dört buçuk.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi abi?
O mu?
Mor.
G serisi bir
Bence kırmızı
Mor daha güzel.
abi G serisi araba kullanıyor.
daha güzel bence.
Al hadi süpür birazcık şu tüyleri de.
Arabanın değeri şu anda altı yedi milyon civarında.
Hah.
Kaskosuz geziyor araba.
Süpür annem. Heh, heh.
Allah büyük cesaret.
Yaptırmıyorlar.
Büyük cesaret.
Yok yok, büyük cesaret değil abi. Şu anda piyasanın yüzde sekseni buna döndü. Yaptırmıyorlar çünkü onların bir tepki, tepki koyuyorlar şu anda şey devlete. Şimdi şöyle bir case oldu.
Kartal. Annem. Tamam gidiyoruz tamam.
Tamam bitti bitti bitti. altı yedi milyonluk arabayı nasıl yaptırıyorsun?
Abi altı yedi milyonluk arabaya yüz elli altı dediler ya taksi. Altı, evet.
Kasko.
Kaç model?
Ne zaman?
Ee, sigortayı yaptırdığımız gün.
Keşke yaptıraydım.
Ne yaptıracağım? Para, sokağa para mı atacağım?
Benim Insignia'ya şu anda on sekiz dokuz yüz çıkıyor.
altı bin lira dedi. Alyans sigorta.
Ben de yaptırmıyorum abi. Bak otomatik yapıyorum. Yaptırmayacağım ben. Hanıma söyledim, hanım dedim bir çık daha dikkatli kullan arabayı. Abi bu arada çok ciddiyim. Yani piyasanın şu anda yüzde sekseni tepki ama şu an.
Kasko. Evet.
Ne zaman?
Ee, sigortayı yaptırdığımız gün.
Keşke yaptıraydım.
Ne yaptıracağım? Para, sokağa para mı atacağım?
Benim Insignia şu anda on sekiz dokuz yüz çıkıyor.
altı bin lira dedi. Alyans sigorta.
Ben de yaptırmıyorum abi. Bak otomatik yapıyorum. Yaptırmayacağım ben. Hanıma söyledim, hanım dedim bir çık daha dikkatli kullan arabayı. Abi bu arada çok ciddiyim. Yani piyasanın
Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez.
Söyle.
Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi.
Söylesene şarkıyı aşkım.
Yok deme, düşünmeden hareket etme.
Çek elini, şarkıyı söyle.
Mesailer harcamış bir sevgilim.